Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 15-21 Şubat 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 500 gramlık Konet dana kangal sucuk yeni ürün 139 lira. Döner Şah dondurulmuş piliç döner 1 kilogram 169 lira. Laktika mascarpone 350 gram 100 lira. Etibol dondurulmuş bohça mantı 400 gram 39,50. Peynes süzme yarım yağlı taze beyaz peynir 1 kilogram 119 lira. Cheese Life Edam peyniri 150 gram ithal peynir 100 lira. Sümeli kaşar peyniri çeşitleri 400 gram 119 lira. Danone bitkisel yağlı krema 200 milim 16,90. Arbel pilavlık bulgur 2,5 kilogram 47,90. Yörükoğlu 2 litrelik ayran 49,50. Kellogg's Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği 1200 gram 79,90. Indomie bardak noodle çeşitleri körülü ve tavuklu 14,50. Anavarza Kral Şakir lisanslı çam balı 40 gram 14,90. Kühne Türk tipi salatalık turşusu 1600 gram acılı ve sarımsaklı 100 lira. Burcu zeytinyağlı kurutulmuş domatesli kahvaltılık sos 300 gram 29,90. Kafkas Sivas çiçek balı, Kafkas Siirt çiçek balı 59,90. Burcu reçel çeşitleri çilekli ve vişneli 29,90. Burcu sos çeşitleri 23,90. Perwoll sıvı deterjan çeşitleri 194,75. Simpak yüzey temizleyici 2,5 litre 29,90. Mara lip balm çeşitleri 10 gram 49,90. Vione fırçalı yüz temizleme köpüğü çeşitleri 150 milim 49,90. Lure el ve vücut kremi çeşitleri 300 milim 44,90. Çerezos Ultra mısır çerezi çeşitleri 19,50. Aldiva bisküvi çeşitleri altılı paketler 18,50. Togo kaplamalı gofret çeşitleri 2,75. Eti Pop Kek kek 6,50. Aldiva gofret çeşitleri 12,50. Ülker Olala sufle 15,50.
Lupo karamelli marshmallowlu çikolata kaplamalı kek 26.50. Aldiva bisküvi kakaolu kremalı onlu paket 19.50. Suni gazlı içecek portakallı 2,5 litre 32 lira. Kocatepe Türk kahvesi üçlü paket 74.90. Ülker Taç çörek otlu kraker üçlü paket 23 lira. Dankek lokmalık kek çeşitleri 19.90. Oba makarna çeşitleri 500 gramlık paketler 10.90. Zümrüt 2,5 kilogramlık toz şeker 89.90. Arbel yerli kırmızı mercimek 2,5 kilogramı 82.50. 1 kilogramlık çiftçi koçbaşı nohut 46.50. Süperfresh konserve ton balığı üçlü paket 149.50. Ülker çikolata çeşitleri 19.90. Ülker Be Happy dolgulu çikolata çeşitleri 27.50. Ülker Karamio karamel dolgulu çikolata 12.90. Eti çikolata çeşitleri 24.90. Togo Nugo karamelli dolgulu bar çeşitleri 3.50. Jox yumuşak şeker çeşitleri 2 lira. Eti fındıklı çikolata 9.90. Eti Antep fıstıklı çikolata 27.50. Eti Petito mini sütlü çikolata 12.50. Oyuncak bloklu alışveriş arabası 38 parça 300 lira. Oyuncak bebek balonlu set 179 lira. Oyuncak güzellik seti 129 lira. Sünger atan oyuncak dörtlü tabanca 12 yaş için 179 lira. Oyuncak kamyon veya dozer 29.90. Oyuncak süpürge 100 lira. Oyuncak asker ve itfaiye arabası 89.90. Oyuncak üçlü uçak seti 69.90. Oyuncak üçlü arabalar 149 lira. Oyuncak peluş çeşitleri 100 lira.
Oyuncak mikser ve pasta seti 189 lira. Oyuncak eğitici kaplar 149 lira. Bilek zili ikili 59,90. Sekizli gitar veya radyo metalofon 129 lira. 16 delikli mızıka 69,90. Ahşap kafesli çıngırak 49,90. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.